Gençler, şimdiki dersimiz fonksiyonlarda grafik çizme. Grafik çizme. Ama grafik çizmeden önce bilmemiz gereken bir şeyler var. Onları da şöyle anlatalım biraz. Şimdi şurası x, şurası da y ekseni. Eğer ki benim x'im artı olursa burada, eksi olursa burada. Benim y'm artı olursa burada, eksi olursa burada. Bu önemli. Şimdi bana dese ki 1'e 3 noktası, eksi 2'ye 5 noktası, ondan sonra eksi 3'e eksi 6 noktası, 4'e eksi 2 noktası, 1'e 0 noktası, 0'a 2 noktası, eksi 3'e 0 noktası ve bana dese ki 0'a eksi 4 noktalarını çizin dese ne yaparım? Şimdi gençler, şimdi bakalım bir kalemin rengini değiştirelim. Bakın 1'e 3. İlki x, ikincisi y. X de artı olduğuna göre x'in pozitif olan yeri burada. Y'nin de pozitif olan yeri burada. 1'e 3. O zaman noktanın yeri bura. Eksi 2'ye 5, eksi 2 burada bir yerde. Y'nin 5 pozitif olduğu için burada bir yerde. Sonra eksi 3'e eksi 6 demiş. Eksi 3 burada. Eksi 6 da şurada bir yerde diyelim. Bakın 3. bölgeye düştü. 4'e eksi 2, 4 burada. Eksi 2 de burada olduğu için burası. Gençler x'in değeri var, y'nin değeri yok. O da pozitif olduğu için buraya kalır. 1'e 0 burada. 0'a 2, bak bu sefer x yok, y var. Y'nin pozitif olduğu yer 0'a 2 noktası burada. Eksi 3'e 0, x'i var, y'si yok burada. 0'a eksi 4 şurada bir yerde. Yani çizim bu. Yani bize grafik çizerken nokta verirse karşılığında nokta. Ama grafik çiz derse, hani y eşittir x artı 3'ün doğrusu şunun gibi doğrular derse o zaman ne yapacağız? Mesela y eşittir x artı 3'ün grafiğini çizin derse, grafiğini çiziniz derse. Bütün çizimlerde özel bir durumumuz var. X'e 0 verip nokta nokta y'yi kestiği noktayı bulurum. Sonra da y'ye 0 verip x'i kestiği noktayı bulurum. Başka yapacağım bir şey yok. X'e 0 verip y'yi bulurum. Y'ye 0 veririm, x'e kestiği noktayı bulurum. Ama ikisi de 0 çıkarsa bak hem x hem de y 0 çıkarsa kontrol amaçlı bir x'e bir 1 veririm. Bir de eksi 1 değerini verir, grafiği çizerim. Onlarla ilgili de örnek çözeceğiz. Bakalım. Şimdi şunun grafiğini çizelim gençler. X'e 0 verelim. Bakın y eşittir 0 artı 3. Y buradan kaç oldu? 3. Sıra neye 0 veriyordum? Y'ye 0. Bakın y'ye 0 yazdım. 0 eşittir x artı 3. 3'ü bu tarafa attım. X eşittir eksi 3. Grafiğini çizelim.
Gençlik. X'e 0 verince y 3. Y pozitif bakın. Y pozitif olunca burada olur. Y'ye 0 verince x eksi 3. X'in de eksi olduğu yer burası. Eksi 3. Burası çünkü x ekseniydi. Burada y. Şimdi bana buradan geçen grafiğin resmini çiz diyor. Şöyle tam çizemedik. Şöyle bir grafik işte bu kadar. Tamam mı? Yani bu şekilde giden bir grafik. Yani grafik çizerken en önemli nokta x'e 0 verip y'yi bulmak, y'ye 0 verip x'i bulmaktır. Grafik çiz derse. Şimdi size dediğim bir şey daha vardı. Hani onun üzerine gidelim bir de. Y eşittir 3x'in grafiğini çizelim. Grafiğini çiziniz. Şimdi az önceki x'e 0 verdiğimde y değeri çıkıyordu. Y'ye 0 verdiğimde x değeri de çıkıyordu. X'e 0 verdim. Y eşittir 3 çarpı 0'dan y de 0 çıktı. Y'ye 0 versem x de 0 çıkacak. O zaman ne yapacağız? Formalite icabı. Bir x'e bir 1 veriyorum. Bir de ne veriyorum? Eksi 1 veriyorum. X yerine 1 verdim. Y eşittir 3 çarpı 1'den y'si 3. X yerine eksi 1 verdim. 3 çarpı eksi 1'den y de eksi 3. Şimdi grafiği çizelim. Şimdi x'e 0 verdim. Y 0 bura. 0'a 0 bura. X'e 1 verdim. Y 3. X1, Y3. İkisi de pozitif olduğu için burada. Sonra x'e eksi 1 verdim. Y'si eksi 3 çıktı. O da burada. Demek ki şu noktalardan geçen bir doğru olacak. Bakalım nasıl bir doğru. Tam çizemedim. Şimdi oldu gençlik. Böyle bir doğru olacak. Şimdi bunu da anlattıktan sonra sonuç yayınlarındaki sorularımıza bakalım. Şimdi A kümesi eksi 1, 0, 1, 2'den, B kümesi eksi 1, 1, 3, 5'ten oluşuyor. Kümeleri veriyor. F A'dan B'ye bak. A'dan B'ye derken ben x'leri nereden seçeceğim? A'dan. Artık benim x değerlerim burası. Fonksiyonum y eşittir ne? 2x artı 1. X'i nereden seçeceğim? A'dan. Grafiğini çizin diyor. Zaten nokta verdiyse karşılığı da ne olacak? Nokta. Denklemimi yazıyorum. Y eşittir 2x artı 1. Ben x'i nereden seçecektim? Buradan. X yerine eksi 1 yazacağım. X yerine 0 yazacağım. X yerine 1 yazacağım. Bir de x yerine 2 yazacağım. Yazalım arkadaşlar. Y eşittir 2 çarpı eksi 1 artı 1. Buradan da eksi 2 ile 1'i topladım. Eksi 1. Y eşittir x yerine 0 yazdım. Şurada bakın. 2 çarpı 0 artı 1'den o da 0 artı 1'den sonuç 1.
Y eşittir. X yerine 1 yazıyorum. 2 çarpı 1 artı 1'den 2 kere 1 2 1 ile topladım. 3. Y eşittir. X yerine 2 yazacağım. Şurada. 2 çarpı 2 artı 1'den 4 artı 1'den sonuç 5. Yazamadık ha. Şimdi bunu çizmeye çalışalım gençler. Bakın. X'e eksi 1 verdim. Y'si de eksi 1 çıktı. Yani şurada bir yerde eksi 1'e eksi 1. Noktamın biri bura. X'e 0 verdim. Y 1. X yok ama Y'si 1. Demek ki Y pozitif olunca 0'a 1 burada. X'e 1 verdim. Y 3. X'e 1 verdim. Y 3. Bunların hepsi nokta olarak kalır gençlik. Çünkü bana nokta verdi. Nokta olarak kalacak. En son X'e 2 verdim. Y 5. X'e 2 verdim. Y de 5. Şurada bir yerde olsun. Bu kadar. Bunun çözümü bu kadardı gençlik. Diğer soruya geçiyorum. Bize diyor ki bak A eksi 1 0 1, B eksi 1 0 3 kümeleri veriyor. F A'dan B'ye bak soruyu okumadan x'leri nereden seçeceğim? A'dan. Benim x'ler ne? Bu. Fonksiyonum ne? Y eşittir x kare eksi 2x. Grafiğini çizin. Yani nokta verdi. Çıkan sonuçta nokta olacak. Bakalım. Y eşittir x kare eksi 2x. X'e kaç vereceğim? Eksi 1 burada yazıyor. X'e ne vereceğim gençlik? 0. Bir de x'e ne vereceğim? 1. Kalemin rengini değiştirelim. Y eşittir. X'e eksi 1 verdim. Eksi 1'in karesi eksi 2 çarpı eksi 1. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 2 ile eksi 1'i çarptım. Artı 2. 1 ile 2'yi topladım. 3. X'e 0 verdim. 0'ın karesi eksi 2 çarpı 0. 0'ın karesi 0. Eksi 2 ile 0'ı çarparsam 0. Sonuç 0. X'e 1 verdim. 1'in karesi eksi 2 çarpı 1. 1 eksi 2'den buradan da sonuç eksi 1. Şimdi grafiğimizi çizmeye çalışalım. Bakın x'e eksi 1 vermişim. Eksi 1 burada bir yerde. Y'si kaç çıkmış? 3. 3 de burada bir yerde. O zaman bunları birleştireceğim. Yeri bura. X'e 0 vermişim. 0 burada. Y'ye de 0 vermişim. O da burada. Burada kaldı. X'e 1 vermişim. Burada. Y de eksi 1 çıkmış. Eksi 1 de burada. O zaman bunları birleştireceğim. Yani nokta verdiğine göre sonucumuz da nokta olacak. Diğer soru.
A eksi 2 eksi 1 0 1, B eksi 5 0 1 4 kümelerle veriliyor. F A'dan B'ye bak. Gene x'lerimiz nereden? A'dan. Yani ben x yerine ne vereceğim gençlik? X yerine eksi 2 vereceğim. X yerine eksi 1 vereceğim. X yerine 0 vereceğim. Bir de x yerine 1 vereceğim. Fx virgül y. Benim fonksiyonum yine y eşittir x küp artı x kare artı x artı 1. Grafiğini çizin diyor. Çizelim. Y eşittir x yerine eksi 2 yazıyorum. Eksi 2'nin küpü artı eksi 2'nin karesi artı eksi 2 artı 1. Eksi 2'nin küpü eksi 8. Eksi 2'nin karesi artı 4. Eksi 2 artı 1. Gençlik. Eksi 8 ile 4'ü topladım. Eksi 4. Eksi 6. 1 ile topladım. Eksi 5. Eksi 1 verelim. Y eşittir eksi 1'in küpü eksi 1'in karesi eksi 1 artı 1. Eksi 1'in küpü eksi 1. Eksi 1'in karesi artı 1. Eksi 1 artı 1. Eksi 1 ile artı 1'i topladım 0. Eksi 1 ile artı 1'i topladım 0. X yerine 0 verelim. 0'ın küpü 0'ın karesi 0 artı 1. Buradan da hepsi 0, bir tek 1 var. Y'si 1. X yerine 1 verelim. 1'in küpü 1'in karesi 1 artı 1. 1'in küpü 1. 1'in karesi 1. 1 artı 1 sonuç 4. Şimdi grafiğimizi çizelim. Gençlik başlayalım. X'e eksi 2 verelim. Eksi 2 nerede? Burada. Y'si ne çıkmış? Eksi 5. O da aşağıda. Sonra x'e eksi 1 verelim. Eksi 1 burada. Y'si ne çıkmış? 0. O zaman y'ye gidememiş, olduğu yerde kaldı. Grafiğin ikincisi noktası bura. X'e 0 verdim. 0 burada. Ama y onu nereye götürmüş? 1'e. Pozitif olduğu için bura. 0'a 1. Şuraya da eksi 1'e 0 noktası diyelim. Şuraya da eksi 2'ye eksi 5 noktası diyelim. X'e 1 verdim. Y'de 4. X'e 1 verdim. Y'de 4 değeri olduğu için o nokta neresi? Burası 1'e 4 olur. Bakalım bir. Bu grafikleri de diğer derste anlatalım gençlik. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz.